Starfall adalarına yaklaşıyoruz.
Ne güzel.
Kaos zümrütleri orada değil mi? Elmasımı almak için sabırsızlanıyorum. Sonic, orada durmak zorunda mısın? Hey, en azından sıfır hayvanlarını aşmıyor değil mi?
<laughs>
Tails, Amy? Sanırım ne olduysa bir tek ben hayatta kalmışım. Wee, wee, wee. Aa, aa, aa. Vay be, o koca kasaya bak. Vay, bir anime gazı. Gitmen gerek. Ne? Git. Tamam, zaten burada olmak istemiyorum. Git o zaman. Nasıl yapacağım? Sana bir şey söylemem, sen benim düşmanımsın. Neden? Çünkü bilmiyorum ben de. Ama o bana saldırdı. İğrendiriyorsun beni. Hmm, şimdi kimin zarar gö- sebep olduğunu göstereceğim. Gel buraya sen sivri it. Ha, klasik şiddet. Adamın burada cidden ne b*** oluyor lan? Amy! Amy neden? Amy buradan nasıl ayrılacağım? Buradan nefret ediyorum. Sihirli bir kürede olma zaman değil Amy. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Oğlum bu ada daha ne kadar kötü olabilir? Sivrit'in arkadaşı. Ah! Yani o canavarla benim arasındaki bir sürü güç farkı var ve o gücü bulmam gerekiyor. Ama nasıl bulacağım ki lan? Cidden. Mutluyum ki bütün kaos zümrütlerini bir köşede bulabildim. Şimdi o büyük dişli it nerede? Aa, bunlar Robotnik'in mi? Cidden bana onun da burada olduğunu söyleme. Du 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 du. Neden hala buradan çıkamadım? Çıkar lan beni bu. Sizi güvenli şekilde siber uzaydan atamıyorum. Blok zincirindesiniz. Ne? Blok zincirleri dizi, gerçek ve dijital falan filanları falan filan filan. Ne?
I'm hanging on to the other side.
Hop. Hey sen! Evangelion'a benzeyen gö** bıktım usandım artık.
I won't give up to the end of me.
Süper zamanı.
Go. Aa evet. Damarımdaki şiddeti hissedebiliyorum. Hayır. Kahretsin. Ne yapacağımı biliyorum. Dün dün. Wee, wee, wee.